MONSTER, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Mooney, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Merhaba Iris.
Merhaba kızlar.
Draculaura 2 haftadır Manny ile çıktığını söyledi. Detayları istiyoruz, anlat.
Manny çok iyi biri. Çıkmak mı? Sayılabilir.
Ve işte süper yıldız Minitor iki sayı daha atıyor.
Ama birlikte sürekli oyun oynuyoruz. Hepsinde de o yeniyor. Ve her gün beni yemeğe çıkarıyor. Ve dün gece beni dansa götürdü. Tabii buna dans denirse.
Demek Manny seni erkeklerle buluşacağı zaman yanında götürüyor, öyle mi yani?
Şekerim, ona bu akşam senin yapmak istediğin bir şeyi yapacağınızı söylemen gerekiyor, tamam mı?
Bak işte geliyor. Söyle hadi.
Merhaba Iris. Bu akşam düşündüm de acaba diyorum...
Birlikte dışarıda oturup yıldızları mı seyretsek?
Aa, evet. Hayır, çocuklara yeraltı mezarlarına inip iğrenç böcekler arayacağımıza söz vermiştim. Harika değil mi?
Hayır Manny. Artık seninle hiçbir yere gelmem. Çünkü ilişkimiz bitti.
Kafam karıştı.
Manny, hiç ailesinin istediği bir şeyi yaptınız mı acaba? Erkekler olmadan.
Tabii, mesela daha geçenlerde... Hayır, ne yapacağım ben şimdi? Sence Iris bunu beğenir mi?
Bir dakika. Onun burada ne işi var?
Ah. Ah.
Demek yıldızlar.
Evet, hepsi senin için.
Takım yıldızlar.
<laughs>
Hadi boğa takım yıldızıma bir bakalım. Bence çok beğeneceksin.